Herkese merhabalar. Kot pantolonlarına küçük cebin neden dikildiğini herkes merak ediyordur. Sosyal medyada hakkında en çok esprisi yapılan konulardan biri de kot pantolonların üzerindeki küçük cepler. Bu cepler hakkında çok rivayet var ama asıl nedeni çok geçmişe dayanıyor. Bu tarz cepli kotlar 1890'ların en sık kullanılan ürünlerinin başındaydı. Çünkü o dönem herkesin elinde telefon olmaması saat ihtiyacını beraberinde getiriyordu. Dönemin modacıları saatlerin taşınması için böyle bir yöntem izledi ve kotlara küçük cepler eklemeye başladı. Şu anda insanların cep saati kullanmadığını biliyoruz. Bu tarz pantolonların da tarihe karışması gerekmiyor muydu? Ama üretici firma hem beğenilmesi hem de ilk modelin orijinalliğinin korunması adına bu tarz kotlar üretmeye devam etti. Böylelikle küçük cepli kotlar günümüze kadar gelmiş oldu.